Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir PES oynuyoruz. Pardon, e-futbol yirmi üç oynuyoruz. E-futbol oynuyoruz. Ee, şimdi basılacak oyunculara bakıyorum. Basılacak var mı? Basılmayacak var mı? Aslında basılacak var var. Bakayım, Kerem basılmış ama oyuncu ilerlemesi diyelim. Dedim mi doksan dörde yükseliyor, iyi. Mesela burada Van Aanholt var. Nelson. Nelson'u yükselteyim. Fullesem az oluyor zaten. Boşuna fullemeyeyim. Gerek yok. Bugün değişik bir diziliş deneyeceğim. Sizinle birlikte. Bu benim eski dizilişim. Hep maç kazandım. Şimdi ise daha da bir of defansif gibi anlamda kafadan atalım. Ya da değişik ee, değişik tam değişik. Sen çok değişiksin. Geliyoruz buraya. Şimdi buradan geldik. Ama nereye geldik? Diziliş. dört iki bir üç. Yok. Bu değil. dört iki bir üç. dört iki bir üç. dört iki bir üç yok mu burada? dört iki bir üç ha. Hayır, böyle değil. Böyle defansif değil tabii ki de. Böyle buraya, burada defansif değil, göbek oynatacağım. Şu adam göbek. Böyle onu oynamak istiyorum. Bir kere de. <coughs> Hadi deneyelim, geçelim bakalım güzel olur mu? Messi'ye daha çok gol şansı gelir çünkü tek olduğu için oralar. Attığı her şut gol alabilir belki. Önü boş olur yani. Hadi İtalyan liginde J Lig mi? Valla dün bıraktığımdan sonra hiçbir şey oynamadım. Direkt geçtim yatağa. Tabi videoyu yükleyip. İnşallah videolarıma abone olursunuz, beğenirsiniz. Ne yapalım, ne yapalım bana iyi. Bence iyiyiz ya. İyiyiz ya böyle. Geçelim maça. Hadi maça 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 maça. Şu an var ya deliler gibi tıklıyorum da. Hiçbir şey yok.
Olmuyor. Bir şey olmuyor. Leo Messi ile başlamışız. Murakami. Verdi Suguay. Vinicius aldı topu. Vini, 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 Vini. Oy! Bu çalımlar ne oğlum? Mini lan bu. Vinicius, Vinicius. Geçen gün şimdi arkadaşlarla şey yapıyoruz, böyle futbolcu tahmini yapıyoruz. Ben onlara değişik soru sordum. Dedim ki siyah, böyle siyah renkli Real Madrid'de oynayan bir efsane dedim. Hiçbiri bilemedi. Çünkü efsane mi diye de oy Messi'nin dedim. İlk şutu gol. Abi bu diziliş güzelmiş ya. İlk golden de. Ne şimdi gol inanılmaz iyi. Messi kendisi zaten iyi. Aa, bu evet çok güzel atmış. Kaleci şaşırmış. Harbiden şaşırmış. Ya, zile basıyorlar ya. Bizim aşağı kapının sesi de vallahi var da var. Doğrucu. Oho. Oğlum kim bir şak etmezdi be bunu. Ne yaptı ki? Abdülkerim şey gibi. Boş. Ya geç şuraya alabilir. Cancelo vurdu kafayı, Valverde. Oh, of. Oy paslara bak. Yamada. Bir de Yamaha vardı. Araki, Ndombele. Ndombele verdi. Haaland. Oh be. Valverde. Vinicius. Sakin, sakin. Oğlum çok güzel goller ya. Fazla sevinmek de istemiyorum. Şimdi bazılarınız izler, izlerseniz tabii. Aa bakın bota gol atmış da seviniyor. Onu ben de yaparım dersiniz. Tabii yaparsınız. Kolay çünkü ya oğlum, bebek işi ya. Yani sevinmek anlamsızca. Ama mesela botlarla oynuyordunuz ya, kaybediyorsunuz. Geçen videolarda var. Maçı çevirdiniz son saniyeler. Çok güzel oluyor ama. Oğlum. Hadi neyse. Gidelim.
Messi. Neden sağ açık gibi oynuyorsun? Mesela kimmiş de o ofansif, defansif orta saha gibi oynuyor. Aha. Aha Rüdiger var. Rüdi Baba koş. Rüdi Baba kaydı. Of, yere yatırdılar. Hadi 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 Casillas ver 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 ver. Ver. Cancelo çalımını atar. Çalım değil yani koşma işte, dribbling. Of Vini. De Bruyne. Kalecinin üstüne nasıl vuruyorsun be De Bruyne'm benim. Yine ben kaç milyon G P aldım De Bruyne'm benim. İkili yapmışım De Bruyne'm. Anam. Kavata. Kravat. Nefesimi tuttum. Daha iyi tutardım da hastayım. Of, şuna bak be. Şunun güzelliğine bak. Valverde. Valverde'yi ilk defa ben Real Madrid'de gördüm takımda. Yo, normalde biliyordum ama hangi takımda olduğunu bilmiyordum. Demek ki Real Madrid'de gelse ise eskiden güzel takımda oynamıştır. Oğlum Haaland ya. Falan. İptal de. İptal de, iptal de, iptal de, iptal de, iptal de. Şuradan hemen diğer golü atalım hemen. Üçüncü gol de gelsin şöyle. Hemen Haaland. Kafa gol. Ndombele. Ya hocam orada bitirilmez ama. Böyle. Aynı böyle. Ama tribünleri fazla ses çıkmıyor. Çünkü maça gittiğim için biliyorum. Maçın ne zaman bittiğini anlamıyorsun bazenleri bana göre. Aha. Aldı kimmiş? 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 Bu adam kimmiş? Eskiden çok öyle şey yapardım da. İlk aldığımda kimmiş ya? Of ya abi Rüdiger çok yatıyor. Lan. Adamlar yatırdılar valla.
Hep de yatıyorum ha. Aha at oradan Messi. Oralar senin. La ne açıyorsun ayağından? Messi'sin sen oğlum, açma ayağına ya. Sen kötü top oynayan biri değilsin ki. Kaç tane Ballon d'Or almışsın? Kaç tane ödüllerin var? Kaç tane oralardan daha uzaklarından golüm var? Oy. Casillas işte abi ya. Şu an maça odaklandım. O, hala hastayım ya. Bu gole de hastayım. Bu gol yok. Uf. Abandım. Yükselen şut. Murakami. De Haaland. De Bruyne'nin yanlışlıkla saçları benziyor çünkü birbirlerine ya. Ay Haaland. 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 Golleri güzel Haaland. Hızlı atmış ha. Edgar Davids'i çıkartamadım. Çünkü param yok. Fakiri, fakiri. Seni lanet pislik. Hadi. Gidelim de. Seni lanet pislik. Motherfucker. Uy bak aradan arada. Hemen kalenin arasından nasıl kaçıyor topa baksanıza. Fazla da kale değilmiş ya. Kavat. Karavat. Valverde Messi'ye. Şık bir pas. Uf. Uy, uy. Bu gol harbi çok güzel ya. Bayıldım, bayıldım. Bak bak. Tok. Ve tok. Tak tak tak. Tik tak tik. Tik tak tik tak tik tak tik. Şu pas beni benden alıyor. Şu gol beni benden alıyor. Bir de ters ayakla attı, sağ ayakla. İşte Messi. Messi'nin farkı senin farkı. Hani şimdi bir övmek gibi olmasın da ben de Messi gibi sol ayaklıyım. Kardeşim de. O da benim kuzenim de.
Oo. Uy, De Bruyne gel, De Bruyne gel, izle izle izle. De Bruyne nasıl atıyor golü izle. Abi biliyorum ya. Hadi. Aa, De Bruyne'de ölü yaprak yoktu. Zaten ölü yaprak öyle atır mı? Direkt vurdum gelişine de. Doğru, şimdi aklıma geldi. Aa. Çünkü şeyde vardı. Roberto Carlos'ta vardı. Ama onu atamadı. İşte Vinicius attı golü. Wow, gole bak. Arkadaşlar isterseniz korku videoları çekebilirim. Ama korkmayın. Çünkü korkmak kötüdür. Korkanın çocuğu olmaz. O yüzden ben hep korkuyorum. He, anladınız mı espri? Yani olsun istiyorum da isterim. Yani kimin olmasını istemez de. Fazla olmasın öyle işte. Haaland hocam uçak mı attın? Ne yaptın ya? Neden yükselen şut atıyor? Haaland'ın işte uzaktan şutları biraz kötü. Tırt. Aa, Rüdiger, Rüdiger. O hangi maç attı gol ya? Kafa attı gol çok güzel. Shakhtar maçıydı büyük ihtimalle. Rüdiger'in. Shakhtar Donetsk. Aha. Aha. Aha Vinicius. Vinicius'la çıktı. Atak Vinicius'la. Haaland. Haaland adam çok güzel pas attı ya. Kanka Vinicius mu Haaland mı dersen Vinicius derim. Oyun için demiyorum ha. Gerçekte de. Sıkılaşıyor Vinicius arkadaşlarıyla. Kesin maçın adamı oldu ha. Bakayım. Kavata onlar da atmış kalecileri. Adamlar bizden top alamadı ki. Ana Vinicius olmuş ama Messi'ymiş. Kesin attığı güzel goller yüzünden ha. Biz adamlardan alamamışız topu asıl. Hadi ben burada kapatırım ha. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İzleyenlerin hiçbiri abone olmuyor çünkü hiç kimse izlemiyor. Lütfen izleyin. <laughs> Ağlatacaksınız bakın beni. Tamam mı? Abone olun. Yoksa döverim size. Allah karışmam, döverim size.
Bazılarınız dersiniz ki ne alaka lan? Hadi lan oradan dersiniz de. Siz nerede oturuyorsunuz söylesenize, sizi döveyim orada. Hadi bay bay.